Kim bilir ne haldedir.
Pusu var! Kurt yuvasına sırtlan gibi dadanabileceğinizi mi sanırsınız?
Karategin ölecek. Ve Selahaddin obasına ne yaptıysak sizin obanıza da aynısını yapacağız.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Gazze'nin düşmesi bir anlık gafletin bedeli oldu. İsmet Hatun, obası ve kardeşleri söz konusu olunca durdurulmaz bir güç haline gelirken Victoria'nın tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Karategin'in öldüğü haberini öğrenen İsmet Hatun, Sultan Nureddin ile arası açılacaktır. Öte yandan Aslan Şah'ın gafletini affetmeyen Sultan Nureddin'in sabrı tükenmek üzere. Gazze'ye karşılık Temur'u Aslan Şah'tan isteyen Bernard bu elindeki fırsatı kullanmaya çalışıyor. İsmet Hatun ve Gökçiçek Hatun arasındaki rekabet hız kesmeden devam ederken Bernard ve Elisa hırsları uğruna herkesi yakmaya hazır. Kudüs fethiyle müjdelenen Selahaddin Eyyubi zekasıyla düşmanlarının planlarını alaşağı edecek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.